Günaydın. Yine yağışlı bir günden günaydınlar. Saat on bir civarı ben yeni uyandım. Hatta çok fazla uyanarak uyudum bu gece. Ee, biraz bir ayar kaçırdım bu sıralar. Ee, saat dört buçuk civarı uyudum. Uyuyamadım. Uyku ilacımın o uyku getirme saatini bir kaçırdım. Sonra hiç uyuyamadım. Maalesef e, zor uyuduğum bir gün oldu. Ve e, bir plan proje yaptım hatta gece vakti. Akşamüstü bir ikinciyi de yapmaya çalıştım seralardan. Ee, gece gece yaparsam olmadı. Bir sorun çıktı. Ve geri söktüm. <laughs> Vakitsiz bir iş yapmaya kalktım. Güya sözde hadi dedim. Şunu da çıkartayım aradan. <clears throat> Olmadı. Şimdi bugün de hava yağışlı. Hava durumuna bakmıştım. Yarın güneşli olacak. Zavallı masa to- toz içinde kalmış. Kim olduğunu söylemek istemiyorum. Zavallı Simavlı da korktu. Tahmin edin kim? Şans. Muhtemelen boş odun tenekelerine girmeye çalışıyor. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Çok tehlikeli bir yaratık bu ya. Simavlı yattığı yerden kalktı çocuğum, korktu çıktı. Ya bu şans var ya şebek. Biraz buraları karıştırdım. Şöyle bir projem var, size anlatayım. Ne yapacağım? Şimdi e, benim misafirlerim geliyor genelde. E, geldiklerinde iki kişilik yatağa ihtiyacım olacak. Şimdi bu da tam bir iki kişilik yatak değil ve çok böyle rahat bir şey değil. Bu sefer e, gelen kişiye odamı vermem gerekecek. Bu da saçma olacak. Çünkü odasında yerleşip istediği gibi rahatça kalabilsin gelen kişi. O yüzden bu yatağı kendi odama geçirip bazayı buraya geçirmeye karar verdim. Velhasıl e, hem e, bu yatak benim için daha odama uygun ve e, halıyı da sermek için hazırladım burayı. Halıyı sermeye sereceğim. Nasılsa yatak değişecek ya. İçindeki bazanın birbirini bağlayan e, vidalarını da söktüm akşam. <laughs> Gece gece. İçini boşaltmadım. on kere boşaltırdım ama bizim kedilerden canını okurlardı. <sighs> Böyle karyolu eteğim vardı. Onu çıkardım. Çarşaflı karyolu eteğim.
Onu buraya aldığım yatakta kullanacağım. Bu yani öbür tarafı, öbürü buraya halı serilecek. Halı için yer açtım. Sadece şu anda tek sorun, bana bunları tutturacak biri lazım. Çünkü zaten bazanın içinde boşaltacağım. İkiye de bölünük, iki parçada olacak. Çok ağır olmayacak ama işte onu bulmak lazım. Tırpan geldi. Tırpanın montajı yapılması lazım. Ben yapmaya çalışacağım. Ondan sonra aşağıdaki e, su çeşmesi, buranın çeşmesi defolu çıktı. Onun değişmesi lazım. Tabii bu çeşme değişecek de e, adam bunun usta bir masrafını vermiyor, vermiyor ki. Ben çarşıdan çeşmeyi değiştirmesi için birini mi bulacağım? Bir sesler oluyor, bunlar oluyor demek ki. Paldır küldür paldır küldür hiç durmadan. Ben aşağıdayken yani. Yani işte o da yapılması lazım. Kapıyı aldığım tokmak duruyor. O da yapılması lazım. Ayna takılacak. O da yapılması lazım. Bilmiyorum. Nasıl halledeceğiz. Bakalım. Gün böyle başladı. Bugün biraz işimiz var. Ama güzel olacak. Kafamda tasarladım. Çok daha güzel olacak. Haydi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Gününüz güzel geçer umarım. Beğenmeyi, emojisiz yorum yapmayı, ondan sonra ta, abone olmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. İyi günler.